Global Japon Oriental Şef Bıçağı G dört, Yoshikin. Bu çok amaçlı bıçak, kıyma, dilimleme, küp şeklinde kesme, doğrama ve genel hazırlık işleri için mükemmeldir. G dört, jilet gibi keskin bir kenara sahiptir. Pas, lekeler ve korozyona karşı dayanıklı olduğu için, Global tarafından özel olarak geliştirilen Kromova on sekiz paslanmaz çelikten imal edilmiştir. Soğuk temperlenmiştir ve Rockwell C elli altı elli sekiz sertliğe sahiptir. Her bıçak, mükemmel dengeyi elde etmek için sapları kumla doldurarak dikkatlice tartılmaktadır. Diğer benzersiz özelliği de sap tasarımıdır. Sapındaki çukurlu tasarım en iyi tutuşu ve kavramayı sağlarken, bıçağın tamamında kullanılan boşluksuz tasarım, bıçağın kirlenmesine ve gıdaların bıçak üzerinde kalmasına izin vermez. Bu tasarım sayesinde hijyen konusunda en üstün bıçaklardır. on beş derecelik dar açılı kesici kenar, üstün performans ve çok hassas tutma sağlar. Bıçağın özellikleri: Tam boyu otuz bir santimetre, kesici kısmı on sekiz santimetre, Kromova on sekiz paslanmaz çelik, Rockwell C elli altı elli sekiz, on beş derece kesici ağız. Nasıl üretiliyor? Japon Global Bıçak, profesyonel kalitede mutfak bıçakları üretmek için var olan en iyi yüksek karbonlu paslanmaz çelikten yapılır. Yoshikin Kromova on sekiz paslanmaz çelik adında kendi özel paslanmaz çeliğini kullanır ve bu malzeme global bıçak için özel olarak tasarlanmıştır. Bu sert çelik mükemmel keskinlikteki bıçağın uzun süre körelmemesini sağlamaktadır. Global bıçaklarının uzun süreler körelmeyen ağzının sırrı sadece kullanılan malzeme değil, özel tasarlanmış ve bilenmiş kesici ağızlarıdır.